Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bu kanalda hemşirelikle ilgili pdf notları paylaşıyorum. En son paylaştığım cerrahi hemşireliği ile ilgili pdf notuydu. Şimdi paylaşacağım pdf notu cerrahi hemşireliği ile ilgili birinci pdf notu. Bu pdf'in içerisinde neler var şöyle göstereyim sizlere. Evet, şu şekilde cerrahi hemşireliği birinci pdf notu bu. İkinci pdf notunu da paylaşacağım. Toplam 72 sayfadan oluşuyor. İçindeki konuları yine bu şekilde buraya yazdım. Shopier üzerinden ulaşabileceksiniz pdf notuna. Önceden de söylemiştim. Bazı notları Shopier'de paylaşacağım. Bazı notlar ücretsiz şekilde buradan ulaşabileceksiniz. Shopier hesabı olmayanlar için de yine bana Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamı da bu kanalda paylaştım. Benim nasıl not hazırladığımla ilgili bilginiz vardır diye düşünüyorum. Uzun zamandır burada pdf notu paylaşıyorum. Bu kanalda önceden paylaştığım pdf notlarına bakabilirsiniz. Şimdi sizlere cerrahi hemşireliğin birinci pdf notu ile ilgili birkaç tane sayfa göstereceğim örnek olarak. Shopier'de de 5 tane görsel paylaştım. Yine oradan da görebilirsiniz. Açıklama kısmında hangi konuların olduğunu yine paylaştım. Shopier'de de orada ulaşabilirsiniz. Bu şekilde birinci pdf notumuz. Evet, ikinci pdf notumuz örnek olarak gösteriyorum içeriğini. Şok ve hemşirelik bakımı. Evet, şokta acil hemşirelik bakımı. Sıvı elektrolit asit baz dengesi. Pdf içeriğinde örnek olarak görün diye nasıl yaptığımı çoğu kişi zaten bildiğini düşünüyorum nasıl pdf paylaştığımı. Yara iyileşmesinde hemşirelik bakımı. Evet, burada yanığın sınıflandırılması. Evet, burada solunum sistemi, görseller bulunuyor. Görseller üzerinde anlatmayı daha çok seviyorum aslında. Evet, bu şekilde diğer sayfamız. Evet, burada yine mide ile ilgili, yine görseller üzerinden anlattık. Evet, burada kalın bağırsak örnek sayfamız. Evet, burada özofagus kanseri. Evet, burada yine mide ile ilgili. Evet, bu görselimiz kulak burun boğazla ilgili. Evet, PDF'in içindeki konuları buradan da görebilirsiniz. 72 sayfalık bir pdf. Birinci pdf notu, bunun ikincisi de gelecek. Bana sorunuz varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Shopier hesabını aşağıdaki linkten sizlerle paylaşıyorum. Shopier hesabı olmayanlar yine bana Instagram'dan ulaşabilirler. Sizler için yararlı bir pdf olacağını düşünüyorum. Son olarak kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.